Buyurun, buyurun geçin. Buyurun.
Merhaba abi.
Merhaba.
Ay o kadar hasta oldu ki, o kadar hasta oldu.
6 yıldır da gazeteci olunca.
Merhaba.
Büyükşehir Belediyesi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hastamızın
Makineci yok gibi. Makineci var ya bir tane.
Makineci
Tabii yaş 80, 80, 85.
Gülhanım çoban
Biz böyle. Bir buçuk ay falan önce.
Nermin Akbaş. Bu sene o başladı yarası zaten. Evvel kendim yapıyorum. Pansuman ediyorlar işte. Pansuman edip gidiyorlar. Başkasının ben tıraşını, şeysini, banyosunu kendimiz yaptırıyoruz zaten. Hani başka şey müracaat etmedim zaten. Bir pansuman ettiriyorlar. Yardımcı oluyorlar tabii. Her zaman kendin yapamıyorsun. Haftada 2 gün evde bakım geliyor. Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras'a çok teşekkür ederim. Bu hizmetlerinden dolayı.
Ali Demirbaş, emekli öğretmenim. Annem Ula'da rahatsız olduğu için onun bakımıyla ilgileniyorum. Geçen seneden beri bu hizmetten yararlanıyoruz. Büyükşehir Belediye'mize müracaatımız oldu. Sağ olsunlar. Onlar da isteğimizi yerine getirerek belli zamanlarda annemin bakımına yardımcı oluyorlar. Başta sağlık hizmeti veriyorlar. Onun dışında da kişisel bakımlarını yapıyorlar. Biz de bu şekilde bir talepte bulunmuştuk. O da yerine getiriliyor. Teşekkür ederiz. Bu arada Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras Bey'e ve ekibine çok teşekkür ediyoruz.
Şuraya gidiverin. Bizimkiler de öyle. <laughs> Şunu
Hı hı. Teşekkür ederim.